Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün Hüseyin abimle birlikte yolculuk yapacağız. Uzak yerlere gideceğiz. Yaklaşık bir altı yüz yedi yüz kilometre var değil mi abi?
Evet arkadaşlar, dedik ya bundan bir önceki videomuzda Ankara seyahati yapacağız dedik. Ankara'daki güzel arkadaşlarımız, güzel dostlarımızla e, bir iki üç gün geçireceğiz. Misafir edecekler bizi. E, buradan e, giderken de maceramız başlıyor dedik ve çekimlere başladık arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? E, bir kule hazırlıyoruz. E, bu kulemize de e, bir takım yavru koyacağız.
Ne koyacaksın içine?
Bu yavruları orada e, bir kardeşimiz var. Bir ünlü bir kardeşimiz.
Meza işi yap, mezat işi yapıyor.
He? He, mezat işi yapan bir kardeşimiz var. E,
Bir içinde kuş var onun. Kaçırma bak.
mezat işi yapan bir kardeşimiz var. O kardeşimize bir takım kuş götüreceğim. E, derneklerine e, hem bir selamun aleyküm demiş olacağız Ankara'ya, hem de orada bizim de bir katkımız olsun derneğe.
Destek.
Alan arkadaş da bir takım güzel kuş sahiplensin. Dernek adına orada e, bu kuşları ihaleye çıkarttıracağız. Kendi kuşlarımızdan götüreceğiz bir takım. E, takip eden arkadaşlarımız varsa Ankara'da e, takip etsinler.
Ayağı markalı.
Kendi markalı bir takım yavrumuz. Son iki, dört, beş, altıda güzelce.
Uçmadı bunlar hiç arkadaşlar.
Hiç uçmayan kuşlar bir takım bu kuşları
Arap. Bu benim Arap arkadaşlar. Alttan aynalı Arap'ımı da hediye edeceğim.
bu kuşları bir takım kuşları Ankara'ya ileteceğiz arkadaşlar. Şöyle koyalım. E, yolculuğumuz başlayacak. Ali Rıza'yı alacağım şimdi.
Bir de onun yanında açarım ben şimdi.
Oradan
Ali Rıza da köpek götürüyor Ankara'ya buradan arkadaşlar.
evet, bagaja da köpek koyacağız bir de. Ee, bir de köpekle gideceğiz. Allah yolumuzu açık etsin. Artık köpek yolda bizi yiyecek mi?
Köpek dişi mi?
Köpek dişi.
Oğlumuzu da götürsek arkada.
Ve köpek bir de kızan olmuş nasıl?
Hadi tamam, junior'lık işte.
Köpek bir de kızan olmuş. Yok, orada eşleşeceği köpek varmış. Tam denk geldi. Ee, kolimiz de hazır.
He.
Kuşlarımızın yemini suyunu takviyeledik arkadaşlar. Devamı gelecek. Görüşürüz. Kapatmaya bak.
Evet arkadaşlar, kameraman Ali Rıza abim bugün. Abi şöyle Hüseyin abi de göster.
Şoför benim. Burdur sınırına girdik. Ankara yolundayız. Gidiyoruz. Hocamı da aldık. Emanetlerimizi aldık. Arabamızda klimamızı açtık. Daha yeni yeni soğutuyor. Gidiyoruz işte. Yollara düştük arkadaşlar. Bir action'dır. Aha yine radar yazısı var. Oğlum bu kadar radar niye koyuyorlar bu insanlara ya?
Orası Buldur birader. Burası benim yayla.
Of, Ali Rıza'nın burada elli dönüm yeri var arkadaşlar. Bu arada abartmış gibi olmayalım.
Yo abartma lan.
Kaç? kırk dönüm müydü? <laughs>
<laughs>
Kaçtı abi abi yirmi.
Ali Rıza'nın bayağı yeri var. Devam ediyoruz. Gelişmelerle görüşeceğiz.
Hocam bir şey söylemek istiyor musun? Nasufcuğum. Nerede?
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Burdur Keçiören'e geldik. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Yolda mola vereceğiz. Ee, bir pide salonu varmış, oraya gideceğiz. Orası meşhurmuş. Orada bir pide yiyelim. Ondan sonra artık Ankara'ya kadar devam. Nasıl neredeymiş? Nasıl nerede? Ha, nasıl orada? Ali Rıza da burada. Yolculuk devam ediyor arkadaşlar tüm hızıyla. Yani tüm hızıyla derken hani radara girmemeye çalışıyoruz. Fazla hızlı gitmemeye çalışıyoruz. Ee,
Yok canım, yüz yirmiyi geçemedik.
aynen aynen geçemedik. Geçsek de sıkıntı oluyor. Geçmiyoruz. Şöyle etrafı da biraz gö- dur lan. Etrafı da biraz gösterelim. Arabayı şuraya gölgede. Burada parkı var. Ay yıldızlı girişi var böyle on numara. Arkadaşlar. Burası meşhur. Buralar güzel yerler. Böyle bir yere gelmek lazım aslında. Yolculuk devam ediyor arkadaşlar. Bir yemek yiyelim, görüşürüz. Yola devam arkadaşlar. Yola devam. Az kaldı. iki yüz elli kilometre falan kaldı. Yola devam ediyoruz. Ali Rıza uyukluyor. Nasıl arkada? Ben her zamanki gibi direksiyon başında. Navigasyonu ayarladım. Araba kendi gidiyor Ankara'ya. <laughs> Yollar güzel arkadaşlar. Rahat. Ankara'ya gidiş rahat da geliş bayağı bir dolu herhalde. Malum millet bayramda tatile denize geliyor. Bizim oralara geliyorlar. Bakalım Ankara'da güzel şeyler bizi bekliyor. Güzel çekimler de yapacağız arkadaşlar. Yolculuğumuz devam ediyor. Dikkatli bir şekilde, sakin bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir kahve molası verelim dedik. Ankara'ya yaklaşık bir kaç kilometre kaldı? yüz altmış, yüz elli, yüz altmış kilometre falan kaldı. Neredeyiz?
Hüseyin abi elemanı görmek için.
O ne lan?
Arabada kaçak yolcu taşıyor.
Getir. Arabada bakın arkadaşlar. Arkada bu tarafa getir. Gel. Gel. Arabada bir köpek var arkadaşlar. Köpeğe de Ankara'ya hediye götürüyoruz. Ankara'ya hediye Ankara'ya hediye götürüyoruz bunu da. Şöyle göstereyim kızım. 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 Gölge.
Ön kameraya geç, ön kameraya geç.
Aynen. Arka tarafa doğru nasıl? Gördünüz arkadaşlar, kaçak yolcu varmış arabada, yeni fark ettik. Ali Rıza nereden buldun bunu? Ne işler açtın sen benim başıma?
Abi Aslan abiye söz verdik götüreceğiz diye götürüyoruz ya.
Evet, bunun için ekstra yol, ekstra yolcu parası alacağım senden.
Senin haberin yok da atarken ha. Ekstra bilet parası vermiyoruz ya.
Aynen, ekstra alacağız.
Gidelim ama araba açık. Camlar açık.
Ekstra alacağız arkadaşlar Ali Rıza'dan. Bu arada hava kararmaya başladı. Sakin sakin gidiyoruz arkadaşlar. İşte yapacak hiçbir şey yok. Bunun çıkışı yine aynı yerden herhalde lan.
Hı? Bir yok.
Ha, oradan olur.
Vardır.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Vardır.
Hava arkadaşlar gerçekten burada şu anda çok güzel. Yani eğer Ankara'da kuş uçmuyorsa sebebi seyisler ya da kuşlardır. Ben onu söyleyeyim. Şimdiden söylüyorum. Eğer rüzgar ziyaret temiz, değil mi hocam? Orası serin, Antalya'dan serin Ankara.
Bu olmuş kanka.
Ankara'da uçmayacak da nerede uçacak? Antalya'da mı uçacak bu saatte kuş? İnşallah arkadaşlar göreceğiz. Başımızda bir büyük olsun dedik. Hocayı aldık yanımıza. Hoca Ankara'nın biliyorsunuz daimlerinden gezdirerek. Nasif de oraya konuşlandı. Şöyle arkaya göstereyim. Ne yapıyorsun? Eğitim mi veriyorsun orada köpeğe?
Gölge.
<laughs>
Gölge ya buraya.
Oğlum koşturma, bırakın köpeği bir saat dinlensin lan. Arkadaşlar görüyorsunuz Nasif gene burada da buldu bu köpek.
Gölge.
Gölgeyle, rüzgarla böyle yolculuk yapıyoruz.
Gölge.
Allah sonumuza hayretsin.
Aferin benim.
Maceraya devam, aksiyona devam.
Saçma çıkma.
Arabanın ama arkanın anasını belledi bu, biliyorsun değil mi? Ali Rıza Bey şurada kameraya da söylüyorum, Antalya'da bunu elinle yıkatacağım o arabayı sana.
Yok, Ankara'ya gidince orada veririz yağlama yıkamaya ya.
Köpüklü sularla temizleyeceksin. Nasip bana bir şeyler olmaya başladı.
Eyvah. Kanka orada veririz yağlama yıkamaya.
Kanka kanka.
Hadi görüşürüz.
Ciao bela.
Ya orada girdik.
Evet arkadaşlar şu anda Polatlı'ya girdik. altmış kilometre falan kaldı. Bayağı bir oyalandık çünkü arabada kaçak yolcu vardı biliyorsunuz. Köpek havalandırıyoruz habire. Yazık o da can. Ondan sonra şu anda gidiyoruz Ankara'ya doğru. Orada da misafirler sabırsızlandı, bekliyorlar. Ee,
Antalya'nın en büyük kuşçusu geliyor Ali Rıza.
he, bak bak ne söyle söyle ne, kim geliyor?
<laughs> Oğlum, aman hocam bırak gari telefonu ya.
Kim geliyor söyle söyle. Söyle söyle kim geliyor kim geliyor?
Ankara'da sabırsız, sabırsızlıkla bekliyorlar.
Bir de diyebilse.
An
He.
Antalya'nın en büyük kuşçusu geliyor Ali Rıza diye. Bekliyor adamlar.
Vay be vay be.
Burada hocam varken abi olmadı bu.
Du- duydunuz değil mi arkadaşlar? Yani ben bir şey demiyorum.
Hocam kusura bakma. <laughs>
Bak, abi de yalakalık yapıyor hocam, kusura bakma diyor.
Hocam bir tanedir benim ya.
Sen dedin artık, dedin tamam, yazdık bunu, geçti kayıtlara.
Abi direksiyonu şaşırma ya.
Aynen de böyle yayınlayacağız.
Kalpten götürüyordum ben ya.
Aynen <laughs> korkma.
<laughs>
Ben senin uykun akıyor. Açacağım. Evet arkadaşlar şöyle tabela, tabelalar da görün şöyle de. Az kaldı. Az bir yolumuz kaldı arkadaşlar. Trafik burada, şehir içine girdik. Böyle gidiyoruz işte. Ankara görüyorsunuz. Başkent Ankara.
Ankara yolcusu kalmasın. Çok macera yaşayacağız böyle giderse arkadaşlar. Az ben bunu anladım. Ali Rıza zaten korkup duruyor. Ben bir ara şurada oturdum yemek yediydim. Şurada bir yerde.
Polatlı şoförler odası.
Ha, ben bir yerde burada bir yerde yemek yedim. Oğlum bu ne trafik lan? Evet arkadaşlar neyse devam ederek görüşürük.
Bir sonraki yerde görüşürüz.
Hadi.